Turizmin başkenti Antalya'mızda çöplerin görmüş olduğunuz gibi düzensiz ve vahşi bir şekilde depolanmasının önüne geçmek amacıyla 7 gün 24 saat kesintisiz çalışan sistemle Manavgat Katı Atık Transfer İstasyonu devreye alındı.
Günlük olarak ilçe belediyesi tarafından toplanarak buraya getirilen evsel katı atıklar büyük araçlara aktarılarak Manavgat'ta bulunan düzenli depolama ve bertaraf ve enerji üretim tesisinde bertaraf edilmektedir.
Yaz aylarında yaklaşık 24 sefer ile 750 ton evsel nitelikli katı atıklar Manavgat Katı Atık Düzeni Depolama ve Enerji Üretim Tesisinde elektrik enerjisine dönüştürülerek bertaraf edilmektedir.
Tesisin yıllık enerji üretim miktarı 31.536 megawatt saattir. Azaltılan karbon emisyon miktarı da 36.500 ton olup bu da 87.000 ağacın karbon emilimine eşdeğerdir.
Aylık ortalama 11.500 hanenin elektrik enerjisini karşılayabilecek kadar elektrik enerjisi üretilmektedir. Ayrıca Manavgat Katı Atık Düzen Depolama ve Enerji Üretim Tesisine taşınan evsel katı atıkların içerisinden ayrıştırılan ambalaj atıkları da ekonomiye kazandırılmaktadır.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.